Allah Celle Celaluhu kullarına diyor ki tedavi olun. Allah Celle Celaluhu ilacını devasını verme hiçbir hastalık yaratmadı. İhtiyarlık bundan müstesnadır diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Olacaksın kardeşim. Eğer böyle bir hastalık tutulursan olacaksın. Maalesef şu anda günümüz gençliği bu Koreliler, Moreliler çıkmış. Bir değişik değişik grupları var. Bunların saçma sapan makyaj yapıyorlar. Erkek bildiğin makyaj yapıyor. Ya dünyanın en çok estetik olan ülkesi Güney Kore'ymiş. Millet herkesi diyor ki adamın yüzüne bak diyor bebek gibi bilmem. Oğlum adamın her tarafı estetik ya. Her tarafı estetik lan. Sen de bir şey zannediyorsun ya. Onun yüzüne sürdüğü şey ben sürsem on sekiz yaşına gelirim lan. Öyle. Ama işte bizim millet ekrandan görünce vay nasıl adamlar bilmem ne özeniyorlar. Ondan sonra şey oluyorlar yani. Ne bakıyorsunuz oğlum işte öyle oluyorlar. Beni konuşturmayın şimdi. Estağfurullah ya. Abi hadis-i şerife bak. Kötü kadınlar çoğalıp zina bir toplum içinde yayılırsa. Bak kötü kadınlar çoğaldı mı kardeşim? Çoğaldı. Kapalısı bilmem neresi TikTok'ta, Instagram'da canlarını açıyor, soyunuyor. Evet. Kötü kadınlar çoğalır. Zina yayıldı mı? Yayıldı. Zina normalleşti. Hadisin devamı diyor ki halk içinde daha önce görülmemiş bulaşıcı hastalıklara maruz kalır. Korona marana var mıydı düne kadar? Yoktu. O çıktı domuz gribi, maymun gribi, bilmem ne virüsü, hepatit C, H I V virüsü, AIDS, bir ton hastalık. Bu ne ya? Bu ne abi? Nereden çıktı bunlar? Var mıydı düne kadar? Yok. Yeni yeni peyda oldu. Zinalar çoğalırsa diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Alışverişte hile yapılırsa geçim darlığı başlar. Abi ay sonu gelmiyor. Al sana. Alışverişte hile çoğaldı. Zekat verilmezse yağmurlar yaramaz. Allah'tan Ramazan'dan yeni çıktık yani. Millet Ramazan'ın da zekatını ver de yağmur yağıyor. Şaka değil yani. Ramazan-ı Şerif ayında zekat vermezse abicim yağmuru unutun ya. E yazın göreceğiz abi. Yazın bak ne sıcaklar ne kuraklar olacak. Hayvanlar olmasaydı rahmet yüzü görülmezdi. Aslında bu yağmurların çoğu sebebi ne biliyor musun? Bu sokak hayvanları var ya, kediler, köpekler yani. Ey gidi hey. Diyor ki dine bağlılık zayıflayınca düşmanların saldırılarına maruz kalınır. Bak her, her taraftan düşmanınız var. Her taraftan. Gençlik şu anda dinsiz, imansız, ateist, Allahsız, kitapsız olmuş ya. Sokak röportajlarında kime mikrofon uzatsa ben ateistim, ben deistim, ben bilmem neyim diyor ya. Oruç, oruç ne kardeşim? Tutmuyorum oruç oruç diyor. Ne namazı gitsin diyor. Oruç diyor kafirler tutsun diyor ya. Orucu kafirler tutsun diyor adam ya. Şaka değil. Aynen bunu dedi. Gitsin orucu kafirler tutsun diyor ya. Dine uymayan idareciler zuhur edince anarşi çıkar. Millet birbiriyle boğuşur. Ah görüyorsun abi Saraçhane, bilmem ne hane, millet ayaklanıyor, gencecik çocuklar. Ondan sonra niye içeri aldılar? Ulan polise molotof atıyorsun. Beni konuşturma şimdi. Polise taş at, polise molotofla polisin üzerine saldı.
üç yüz tane genç içeride. Kaç gösterici vardı abi? Özgür Özel kaç kişi var diyordu? bir milyon kişi var demedim abi. Oğlum bir tek ben mi dinledim? Saraçhane dedi ki bir milyon kişi var dedi. bir milyondan üç yüz otuz kaç bilmem kaç yüzde sıfır nokta bilmem kaç yapar abi. Ben şimdi burada AK Parti Gençlik Kolları Başkanı değilim ha. Ben gençliğin halinden bahsediyorum. Gençliğin hali rezillik abi. Bir daha söyleyeyim. Eylem yapacaksan yap abi, bana ne? Çık meydana, pankart as abi, İmamoğlu'na özgürlük de. Ben bir şey dedim mi, bana ne? Ama sen polise saldırırsan, e polis bize, ulan polis ne sana saldırıyor? Polis barikat tutturuyor, bekliyor. Sen polise hareket yapmazsan polis sana niye saldırsın abi? Polis sana niye hareket... Polis bana niye saldırmıyor abi? Kesin derler sen devlet adamısın derler. Onu da derler yani. Onu da diyorlar zaten. Devletin ajanıymışım ben yani. He, işim yok burada oturacağım. Ulan devlet ajanı olsam gezerim sağda solda yani. Ne işim var burada? Allah Allah. üç yüz tane genç tutuklanmış bir milyondan. O da yani neredeyse bir iki hafta gösteri oldu. Yani toplam vurduğundan yaklaşık bir buçuk iki milyon kişi gösteri yaptı orada. Nerede abi? Bak bir daha söylüyorum. Ben hani önüne gelen tutuklansın kafasında değilim. Abicim bu, dev, bu devletin polisine, askerine hareket çizersen adamın façasını alırlar aşağı. Kusura bakmayacaksın. He, eğer ki polis, şunu da söyleyeyim. Eğer ki polis ulan şunun tipini beğenmedim gel lan buraya derse bu da yanlış. Bu da yanlış. Anladın mı mevzuyu? Ama herifler ne yapıyor abi? Polisin önüne geçiyor, su yapıyor. Görmediniz mi? Bir tek ben... Oğlum ne bakıyorsunuz lan öyle? Görmediniz mi oğlum? Herif geldi polisin önüne su yapıyor. O da ana sana bir tane su dedi yani. Bastı biberi, al sana su. Ne lan bu? Biri gelmiş polisin önünde namaz kılma hareketi yapıyor. Polis de güzel rovaşata çekti ona. İyi yaptı. Sen namaza dalga mı geçiyorsun? Hani lan temiz gençlik? He? Hani temiz gençlik abi? Bırakın bu işleri abi. Kötülemek için konuşmayın abi. Tayyip Erdoğan doksan dörtte tutuklandı. Kaçta tutuklandı? doksan ikide mi? Neyse doksan dört fark etmez. Tayyip Erdoğan cezaevine girecek abi. Tayyip Erdoğan yine belediyede miting yapıyor. Bir Allah kulu gık demiyor ya. Ben bir daha söylüyorum bak, ben şu anda Tayyipçilik oynamıyorum. Ben Tayyip Erdoğan'a buradan sözle söyledim kardeşim. Ben Tayyip Erdoğan'a buradan kaç defa laf ettim, hatta ne dediler bana? C H P'liler yeni hocamız sensin dediler abi. Tabii. Bütün Kemalist sayfalar beni paylaştı oğlum. İşte halkın hocası, gerçek hoca, yürü lan bilmem ne. Ondan sonra bir yine baktım ananı avradını diyorlar. Oğlum karar verin yani. Anladın mı? Yani bunların lehine bir şey konuşunca can hocam, aman hocam, Adnan Oktar gibisin. Bir şey söyleyince ana avrat dümdüz. Tayyip Erdoğan cezaevine girmeden önce İ B B'de konuşma yapıyor. Orada var işte iki üç bin, beş bin neyse. Abi bir kişi gık demiyor ya. Bu adamı içeri atmayın demiyor. Bir tanesinde pankart yok abi. Hadi abi. Tayyip Erdoğan niye içeri girdi? Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker dedi. Ne var bunda? Ne var abi bunda ya?
Ama işte bir daha söylüyorum. Onlar niye ayaklanmadı abi? Orada genç yok muydu abi? Tayyip Erdoğan cezaevinde kapısının önünde otobüste konuşma yaptı. Bir kişi de orada isyan etmedi abi. Cezaevinin kapısında ya. Abicim bak bir daha söylüyorum. İmamoğlu için eylem yapın. Bana ne abi? Ben de geleyim sana destek olayım yani. Ama insan gibi yapın abi. Gezi olaylarında otobüs yaktınız, polis öldürdünüz, milleti parçaladınız, esnafın dükkanlarını taşladınız. Şu ülkeye yüz milyar zarar verdiniz be. Hani abi nasıl eylemcisiniz siz ya? Bizim arkadaş anlattı. Bir gün dedi Gezi Parkı zamanında dedi gidin bakayım ne var diye. Dedi ki çadırlarda sabahlara kadar zina diyorlar dedi. Evet. Gezi Parkı'nda kurulan sabaha kadar içki bak. Eylem bilmem içiyorlar içiyorlar diyor. Çadırları çekiyorlar diyor. Gözümle gördüm diyor ya. Hani millet ne ayak diye bir gideyim dedi bakayım kim var kim yok. Arkadaş diyor gittim diyor bir baktım çadırlarda diyor zina var diyor sabaha kadar. Lan bu nasıl eylem abi? Bir daha söylüyorum. Eğer hakkın varsa yap kardeşim eylemini. Eğer hakkın varsa eylemini yap. Ama hakkın yoksa kusura bakmayacaksın abi. Polise taş, taş atan tutuklansın bana ne abi? Neyse bir konu vardı oraya girmeyeyim şimdi o ağzımı bozarım ondan sonra. Velhasılı kelam arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Gençlere sahip çıkacağız. Gençler bizim her şeyimizdir. Bak Allah için gençler bizi çok sever. Niye abi? Biz gençlerin halinden anlıyoruz kardeşim. Bak biz buraya PlayStation koyuyoruz. Geliyoruz burada işte güreş turnuvası yapıyoruz. Bilek güreş turnuvası yapıyoruz. Sırf diyoruz gençler gelsin buraya. Bir şeyler olsun. Ama bir şeyler olsun. Gençleri buralarda toplayalım.